Bırak, bırak. Senin yüzünden aç kalacağız yine.
O kadar da değil. Salata yapabiliyorum en azından.
<laughs> Bırak şunu, bırak. Şu yüzün haline bak. Hala inatlaşıyorsun benimle. Gel buraya.
Sevindim.
Neye? Domatesi telef ettiğini mi?
Hayır. Gelmene. Ekip çok eğlenceli. Kafan da dağılır biraz.
Benim kafam dağıldı zaten dağılacak kadar.
E bırak dağınık kalsın o zaman.
İyi. Sen hayatıma girdiğinden beri yapmadığım her şeyi yaptım. Bunu da yaparım, tam olsun bari. <laughs> Ya benim piknikte ne işim var ya?
Hayat getirmiş işte, sorgulama. Neydi neydi dur. Dinlemeyi öğren, sorgulama yap.
Evet, hayat getirdi aynen. Yaşam alanı anlamında hayat. Nerede bizimkiler bu arada? Bizi buraya bıraktılar, bütün işi biz yapıyoruz. Neredeler?
He, şş. Ateş için çalı çırpı toplamaya gittiler. Bir de eksikleri alacaklarmış.
Ah ah. Of of. Yazık.
Ne oldu?
Ay. Kerem. Ya senin bu patronla içim acıyor benim ya. Yazık. Böyle aha. Bu ağaç gibi. İçini kemirmişler o çocuğun. Görüyorum ben. Yazık.
Kartal bakışlım be. Nasıl da tak diye gördü. Vallahi öyle. İçim yanıyor, içim.
Hayatım, bu Murat'ın evleneceği kadın nasıl biri? İyi biri mi? Model diyorlar.
Hayatım mı? Sen bana hayatım mı dedin?
Onu geç. Sadede gel.
İçi boş korkuluk gibi bir insan. Hiç sevmem. Hiç de güvenmem.
Bak ne diyeceğim. Canımın içi.
Canımın içi mi?
Kerem bir sıfatlara geçer misin? Bu kız kandırmış olmasın Murat'ı?
Nasıl kandıracaklar ki canımın içi?
İşte bu hamilelik. Yalan olmasın.
Test yaptırmışlar şekerim.
Ya. Saf direğim benim be. Hiç yakışıyor mu bıyıklara? Peri kızın naifliği. Ya siz erkekler saf mısınız? Bu Murat. Kızı ultrasona götürdü mü? Kıpır kıpır gördü mü bu çocuğu? Öğrenin bunları canım.
Yapma ya. Bak şimdi içime bir kurt düştü. Da ben bunu nasıl söyleyeceğim Murat Bey'e?
Kerem. Dostluk. Böyle günlerde belli olur be koç yiğitim. Hem ben sana yan yollar açacağım ya. Co-pilotun kim senin?